Psikiyatri, psikiyatrik hastalıklar demek ya da tedavi demek sadece ilaç demek değil tabii ki. Ee, psikiyatride kullanılan çok fazla tedavi yöntemleri var. Bunlardan sadece biri ilaç. Terapileri biz tedavide kullanırız. Transkraniyal manyetik stimülasyon dediğimiz bir tedavi yöntemi var. Bunu tedavide kullanırız. Çok değişik ve çeşitli terapi yöntemleri var artık. Bunlar tedavide kullanılır. Birçok hastamızın terapilerden çok etkin şekilde, çok iyi şekilde yanıt aldığını biliyoruz. Bununla birlikte örneğin mesela ben bir herhangi bir reçete yazarken hastalarıma önerdiğim, belki de reçetenin başına yazmak istediğim iki şey vardır. Bunlardan birincisi spor, ikincisi de kitap okumadır. Ciddi şekilde antidepresan ve anksiyolitik etkileri olan iki tane önemli, adeta hayatta prensip haline getirilmesi gereken noktadır bunlar. Onun için ilaçlardan daha ön plandadır benim için. Ama ilaçlar da çok önemlidir. Bunu da söylemek isterim.